bin dokuz yüz on dört yılında İstanbul'da doğdu. Babası müzeci ve arkeolog Aziz Ogan, annesi Mesture Hanım'dır. Lise öğrenimini Erenköy Kız Lisesi'nde tamamladı. Babasının mesleki gezilerine katılarak arkeoloji ile genç yaşta tanıştı. Alexander von Humboldt Vakfı'nın bursu ile arkeoloji okumak üzere bin dokuz yüz otuz dört yılında Almanya'ya gitti. Bir yıl sonra da Türkiye Cumhuriyeti Devlet Bursu'nu kazandı. bin dokuz yüz otuz beş ile bin dokuz yüz kırk üç yılları arasında klasik arkeoloji bilim dalında lisans ve doktora eğitimini Berlin ve Münih üniversitelerinde tamamladı. bin dokuz yüz kırk üç yılında Profesör Doktor Rodenwaldt'ın yanında Kunstgeschichtliche Untersuchung der Opferhandlung auf römischen Münzen adlı teziyle doktorasını tamamlayarak Türkiye'ye döndü. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Eski Çağ Kürsüsü'nde Profesör Doktor Clemens Eymen Bosch'un asistanı olarak atanan Jale İnan, lise yıllarında tanıştığı Mustafa İnan'la bin dokuz yüz kırk dört yılında evlendi. Ertesi yıl tek çocukları Hüseyin dünyaya geldi. bin dokuz yüz kırk altı yılında İstanbul Üniversitesi Klasik Arkeoloji Kürsüsü'nün kurulması çalışmalarına katıldı ve bu kürsünün ilk asistanı olup Profesör Doktor Arif Müfit Mansel'in asistanlığını yapmaya başladı. Aynı yıl Arif Müfit Mansel'le birlikte Türk Tarih Kurumu adına Antalya'da Side Antik Kenti kazısına, ertesi yıl Perge Antik Kenti kazısına başladı. bin dokuz yüz elli üç yılında doçent, bin dokuz yüz altmış üç yılında profesör oldu. Mansel'in ardından bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz seksen yılları arasında Side, bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen yedi yılları arasında Perge kazılarına başkanlık etti. Kazıları sırasında Side Roma Hamamı'nın Side Müzesi'ne dönüşmesi için emek verdi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Klasik Arkeoloji Kürsüsü'nün başkanı oldu ve bu görevini bin dokuz yüz seksen üç yılında emekli oluncaya kadar sürdürdü. Jale İnan, Side ve Perge'deki kazıların dışında bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında Kremna, Bucak, Burdur ve bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılları arasında Pamfilya Seleukeiası, Manavgat, antik kentlerinde kurtarma kazıları gerçekleştirdi. Antik dönem heykeltıraşlık sanatı üzerine çok önemli eserler verdi. Yayınladığı kitaplar Anadolu'nun Roma ve erken Bizans dönemi portreciliği konusundaki çok önemli başvuru eserleri arasına girdi.
bin dokuz yüz doksan bir yılında Side'deki Apollon Tapınağı kazısı ve onarımı için emek harcadı. bin dokuz yüz doksan iki ile dokuz yüz doksan üçte Perge tiyatro kazılarını gerçekleştirdi. bin dokuz yüz doksan beş yılında Türkiye Bilimler Akademisi'nin şeref üyesi oldu. Son yıllarını Parkinson hastalığı ile mücadele ederek geçirdi. iki bin bir yılında öldü. Cenazesi Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Oğlu Hüseyin İnan tarafından bağışlanan koleksiyonu, Boğaziçi Üniversitesi Arşiv ve Dokümantasyon Merkezi tarafından sayısallaştırılmış ve ücretsiz bir şekilde erişime açılmıştır.